Candela, candela, candela me quemo ahí. Ay, candela, candela,
Umman Büyükelçimiz Engin Türker hem diplomat hem sanatçı. Engin Türker'in resim ve heykel sergisi 15 Eylül'e kadar Dolmabahçe Sanat Galerisi'nde. Türkiye'nin Umman Büyükelçisi Engin Türker aslında bir ressam ve heykeltıraş. Her atandığı ülkede mutlaka bir sergi açar. Paris'ten Bosna Hersek'e, Bahreyn Manama'dan Stockholm'e, her görev yaptığı kentte. Son sergisi Zaman, Barışa Karşıt Zaman, Beşiktaş'ta Dolmabahçe Sanat Galerisi'nde. Büyükelçi Engin Türker resim yapmaya 8 yaşındayken başlamış.
Çok küçük yaşlarda ailemin anlatımıyla 2,5-3 yaşından önce nenemin içtiği gelincik sigarasının paketinden küçük bir makasla kestiğim bir insan figürüyle bir eğilimim olduğu işaretini vermişim. İşte o andan itibaren ailemin desteğiyle işte resim malzemeleri, kağıt, kalem, renkli plastisinler, sonra minyatür minik heykeller, hayvan resimleri. Böyle bir çocukluk döneminden ilkokul aşamasına geldim daha doğrusu. <laughs> Tabii ailemden büyük destek gördüm ama ilkokulda da ilkokul öğretmenim olağanüstü bir hanımefendiydi. O da çok çağdaş bir kadındı. O da sanata çok destek veren birisiydi. O da beni çok güzel kucakladı. İşte o ilk sergimi ailemin ve onun desteğiyle 8 yaşında açtım. O ikinci Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü sergimi.
Sanatla diplomasinin yoğrulduğunu söylüyor.
Yaşamımın bir yönü hep sanatla geçti. Tabii öbür yönde biliyorsunuz diplomat olarak uluslararası ilişkiler alanında çalışmalarla geçti.
İşte her genç diplomat günlerimden işte bugünlere kadar o görevimle birlikte sanatı da birlikte yoğurarak ve de kültürün diplomasiye, sanatın dış politikaya, insan ilişkilerine ne denli katkıda bulunacağının deneyimini bizzat yaşayarak sürdürmekteyim çabalarımı.
Büyükelçi Engin Türker sergi kitapçığında şöyle diyor.
Sergim
Barışın simgesi güvercinler. Savaşın karanlığına karşı bembeyaz ve aydınlık. Ölümcül silahların acımasızlığına, kaba çirkinliğine inat, sevecen, kırılgan ve güzel güvercinler benim barış ve sevgi simgem.
Her bir çalışmam yani yapmış olmak için değil, bir duyguyu yansıtan çalışmalar. Onun için birini beğeniyorum demek haksızlık olur gibi geliyor ama eğer beni çok zorlarsanız bu şu zaman barışı bir doğursa çalışması, şu güvercin üçlemesi belki hani o belki bu sergiyi de anlatan bir çalışma.
1 Aralık'ta şu andaki görev yeri Umman'ın başkenti Muskat'a da taşınacak bu sergi. Barış sevilmek ister, biraz okşanıp kucaklanmak. Dinlemez ki, kayar gider zaman.